Arkadaşlar, ben Batu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün Standoff oynuyoruz ama yanımda kim var? Hiç video çekmediğim Asya var. Hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hangisini açayım?
Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada 30 aboneye özel bu video. Özel yapıyorum. Şuradan Asya bir dakika şuradan.
Keskin nişancı ben.
Yok ya.
Keskin nişancı.
Takım ölüm maçı açalım. Bir de herkes açık demeyelim, özel diyelim.
Kes. Okey.
Tamam. Başlıyoruz arkadaşlar. Ben AVM oynayacağım. Sen? Bence sen de oyna. Ne oynayacağım?
Belirsiz geliyor. Ben bakacağım.
Şey, kesin taramalı değil mi? Otomatik.
Evet. <laughs> Nereye seçtin?
Resmen aşıksın aslında.
Hangi yeri seçtin? Teraslara geçtim ben. Oo, burayı mı? Ben eve geçiyorum. <laughs>
Arkadaşlar ben koltuğa geçelim ya.
Sen geç.
Ben rahat edemiyorum, oynayamam ki. Şöyle yapayım.
Bu arada Batu'yu nereden buldunuz derseniz Batu benim kuzenim oluyor.
Evet.
YouTuber'cı.
YouTuber değilim. YouTuber daha ne olduğunu bilmiyor. 10.000 abone olunca YouTuber oluyorum. YouTuber değilim daha. Ama inşallah olacağız değil.
İnşallah olamazsın. <laughs> Tövbe tövbe. Tamam olur.
Arkadaşlar benimki geç geliyor. O yüzden arkadaşlar hem girene kadar bir videoyu durdurup like'ınızı alırım. Bir de yorum, abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dakika.
Gel.
Ya bir AVM'yi alayım bir dakika ya. Asya bir dakika. Bir dakika.
Yıkıyor AVM geliyor.
Bir dakika ya. Benimki kasıyor. Ben şuraya gideyim. Lan neredesin?
Arkamda. Ben her yerdeyim.
Arkadaşlar. Abi her video şey yaptığımda.
Ben tarama olacağım. Sen kesin sen.
Bence sen tabanca oyna.
Tamam değil. Kesin. Neredesin?
Lan.
Nerede?
Bir dakika. Abi bir dakika ya.
Kusura bakma ya.
Lan. Lan.
Bu arada Batu gerçekten keskin nişancı çok çok iyi arkadaşlar.
Bir dakika. Bak. Ya. Oyun kasıyor.
Bunda çok iyi oynuyor.
Neden ya?
Gerçek mi? Batu ne oldu? Oyun kasmıyordu sende.
Bilmiyorum ya. Video başladım. Kasmaya başladım.
Belki videoda mı?
Neyse arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Selam bebeğim dedim ve öldüm. Gerizekalı. Bu neden alacağım ben?
Al UMP'ni.
Korktum. Lan neredesin? Söyle bana.
Abi ya çok pis kasıyor.
Bebeğim geliyor bana.
Vurayım mı?
Hayır.
Gel.
Ben nerede? Neredeyim?
Ne yapıyorsun?
Gel hadi misafir gidelim.
Yok. Videodayız lan. Abi çok kasıyor.
Geber. İnşallah ölür.
Bir dakika. Bir dakika.
İnşallah ölürsün. Ölünce de yanarsın.
Tamam arkadaşlar, AVM oynamıyorum çünkü kasıyor.
Tamam yandık.
What?
İki can. Ben aldım.
Gördüm nereye gittiğini.
Hakkı rahmetine konuş.
Ne yapıyor? Bu sinsi nerede arkadaşlar? Gördüm.
Ve kafadan vurduk arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak? Doğru.
You mind the boys, boy, boys. Ne dedim ben?
Oh my god.
Ya görmedim seni cidden.
Neredesin ki?
Arkandaydım.
Nerede?
Çok pis kasıyor, çok pis kasıyor.
Neredesin lan? Oğlum sen neredesin?
Lan. Duydum, sesini duydum.
Nerede?
Şu evdesin.
Selam bebeğim. Aslında ben seni gördüm, önümden geçtim.
Bir dakika, o silahtan ben de alacağım.
Al canım.
Ben bu silahta bok gibiyim neyse. Abi niye kasıyor? Ben onu anlamadım ya. Kasmasa ben şimdi yenmiştim.
Pislik.
Efendim. <laughs>
Öldüm patladı.
Neredesin lan? Neredesin?
Gözleniyorum.
Bir dakika bir dakika. Kaç canın gitti?
Ne kadar olduğunu söyleyeyim. 15.
<laughs>
Öldürünce söyledik.
Lan. Gördüm. Çık lan. Küfür etme, küfür etme. Ölürsün.
Gel.
Bir dakika, kafadan vurdum, niye işlemedi?
Kafada. Oha, benim canım çok fazla.
Çünkü 15 vurmuştum galiba.
Nerede?
Sen kesin base'indesin.
Ne?
Yok. Yok.
<laughs> O benim olduğunu kabul.
<laughs> Nasıl beni kızdırdın? Ben kızdırınca ne oluyorum? Buradasın. Hadi gel de beni yak. Sonra beni burada geri. Arkadaşlar yeniyorum. Bakın.
Yeniyor musun, yeniliyor musun? Sen yeniliyorsun.
Hile var.
Ben miyim? Arkadaşlar hile yok bende.
Ya abi kasmasa ben alırdım. Ama kasıyor.
Arkadaşlar hile olsaydı arkadaşlar ben zaten söylerdim.
Neredesin lan? Gördüm.
Neredeyim?
Buradasın. Selamun aleyküm.
Hayırlı işler.
Ya bir dakika, nasıl ölmüyorsun ya?
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Sen bir de diyeceğim. Güncellemeden dolayı sen şey mi aldın? Lan bak.
13
3 fark mı? 3 şey mi?
3 var.
Artık
Ulan arkadaşlar. Şimdi bu el bende. Ne yapıyorsun? Abi bir kere bile daha değil miydi ya?
Nasıl var?
Benimki çok kasıyor. Ben kasmadığı sürece bunu öldürürdüm. Asya da şey. Bunu 4 2 3. Kafandan vurmadım.
Vurdum işte canım azaldı hemen.
Ay. Bu el kimdi?
Ben de seni görmedim.
<laughs> Öldüm ya ben şimdi. Tamam, canı az.
Bye bye canım.
Allah'ım arkanı kolla küçük fare.
Fare değilim ben. Senden büyüğüm bir kere, bana böyle şeyler diyemem.
Ama yeniliyorsun yani. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ya ama verme değiştiriyordum, haksızlık.
Yenilmiyorum.
Eşim mi var senin? Kaçma lan. Bak şimdi önümden çıkacaksın, önümden çıkacaksın.
Sen beni göremiyor musun?
Çıkmadı. Arkamdan, şimdi önümden çıkacaksın. Çıkmadı.
Ha kapat.
92 vurdum ya.
Benim canım daha aynı duruyor.
Nasıl?
Hayır, sen bundan öncekinde de beni vurdun ya ama ben seni vurdum. Benim canım daha aynı duruyor. 8 canım var. Daha şey vurdum ama daha canım aynı.
Küfür ediyor.
Ne bileyim.
Burada yok, burada değil. Çok da.
18 18 nefes al. Ver. Nefes alıp veremiyorum. Nasıl öldürüyorsun?
Tamam, 13 canımda. Arkadaşlar. Neredesin? Arkadaşlar.
Arkamdaydın bebeğim.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Gördü. Bu sizin için arkadaşlar.
Hayır, hayır.
Asya! Ya! Hayır!
Arada bir fark var. Sonunda öldürdüm.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.